Sonra dedim ki dede o Doblo'nun fiyatı o değil. <laughs>
<laughs>
Ay bir karpuz koyam da ağzımız tatlansın.
Koyma koyma koy.
Yo, bir karpuzumu yiyeceksin olmaz.
Olmaz.
Bırakmam. Ama karpuz.
Gel selam.
Peki.
Bir karpuz ye. Bir karpuz yesek.
Anlaşalım dedi.
Şu dedemin hatırı için.
Hatırıma bir tane ye ya. Beni seviyorsun.
Olmaz. Hayır hayır.
Kapı şurada. Şu bak ışığın altında. Dede yine yemediler karpuzumuzu.
Yine kaldı karpuzlar.